Şeyi çalıştıralım. Keresteyi.
Hadi gel gel. Oğlum arabayı ben de aldım.
Şunu aldım ben benzini.
Bir tanesi yeter ya şu an.
Benzini aldım abi. Aynen aynen bir tane yeter.
Yeter mi?
Tabii tabii. Evet abi çalışıyor.
Tamam Yusuf, hemen keresteyi tutup geliyorum.
Dur dur. Yerleştiriyorum şimdi.
Evet bekliyoruz abi.
Ee?
Dur.
Kim yerleştiriyor şu an?
Siz yerleştirin, ben şu merdiveni alıp geleyim bu arada.
Aha evet. Nasıl yerleştirdin lan? Arkadan mı?
Amca aynı o şekilde yeşil çıkacak, ona koyacaksın.
O zaman yandan yapıyorsun. İso alman lazım.
Hayır hayır, arkadan koy. Hı. Şimdi bunu al, ne yapacağız biz bu tahtayı? Ne yapacağız tahtayı?
Babanın.
Tahtaları buraya koyalım.
Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Bu çık, ben yapayım istiyorsan.
Vallahi yapsan amcaoğlu ya.
Ben şu an şu an merdivenleyim abi, ben şey uğraşıyorum. Şu şey evi komple yıkıyorum.
Sen nasıl beceriyorsun lan onu?
Amca sağa yapıyorum şeyle, mouse'la.
Tamam ama buradan yapıyorsun değil mi? Ben de buradan yapıyorum, olmuyor.
He. Tam böyle o yeşilin üstüne yaklaştığında kırmızıya, kırmızıyken bas oluyor. Saki evi yıktı.
He tamam.
Yıktım abi komple, tamam. Tamam. Merdiveni geri
Radyo ra,
He lan E'ye basıyormuşuz ya.
merdiveni arabanın köşesine koyuyorum abi.
Tamam.
Depoya kenara.
Keresteler okey. Kereste beş olunca bunları değil de nereye? Bu ne lan bu? Ha, bunu. Bak burada bu ne? Tamam ya şeymiş, öğrendim ya.
Tamam.
basit basit.
Keresteleri ne yaptınız abi?
Keresteler burada İso. Bir çıksın. Ben orm- ormana gidiyorum.
Bir de bir tane bir tane de ben keseyim.
Ne yapacaksın ormanda?
Ağaç getireceğim.
Amcaoğlu kes bakalım, bir de ben keseyim abi.
Ağaç için ormana gitmene gerek yok ya.
Nasıl? Var mı oğlum burada? Varmış, burada bir parça aldım.
Oğlum içeride var.
Nereden alıyorsun onları? Ha, tamam. Abi tavuklara yemlik yapın diyor Memati.
Yemlik mi? Onu nasıl yapacağız lan? Oğlum görevler nerede yazıyordu İso?
Abi ben şuraya getiriyorum.
Saki fa şey fareni sağa yap.
Tamam.
O şey o şey heh.
Ha tamam. Ha, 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 tamam okey.
E'ye basıyorsun, yapıyor zaten.
Hadi.
Şimdi buradan bir şey açalım abi.
Bak bu ne diyor? Oğlum bunlar bunlara kim koydu buraya? Bu kalaslar şey.
Mehmet o şeyi neyle açıyorduk lan?
Ben koydum.
Ki- kitabı.
Onları toplayabiliyor mu?
He he, alabiliyorsun hepsini.
Amca çekici açtık.
İso burada inşa eti açıyorsun.
Ee, dur. Çiftlik evi.
Ha yemlik mi dedin? Dur bir dakika tamam. Çiftlik evi diyor oğlum, o çok büyük.
Şimdi ne yapalım abi? Çiftlik evi P iki mi? dört mü? Retro mu? Biz, gelin bakalım dört taneden birini seç. Niye? Öyle mi?
İso bak çimento istiyor oğlum.
Bu ne ya?
Bunlar çimentolu olmaz bizim bunlar.
Amca bu ne? Zemine dök diyor.
Nerede yazıyor amca çimento istediği?
O... <clears throat> Dur bir dakika.
Aa burada bir şey oluyor.
İso.
Amca tavuk çiftliği, tavuk çiftliğini büyütüyorum.
<laughs> Sen ne oluyor dedin?
Hadi.
Olur mu?
Amca şu senin getirdiğin bok çuvalı vardı ya, o ne?
Tavuk çiftliğini bok çuvalı galiba, bilmiyorum ki.
Zemine dök diyor mesela.
Zemine dök mü diyor. Dök abi.
Abi ta- tavuk çift tavuk çiftliğini nereye kurayım?
Ha dur dur buraya dökme.
Tavuk çiftliğini nereye kurayım?
Şeydir o zaman o. Tavukların yanına yapmaz. Şeyin yanına yap. Neydi onun ismi? Bak gündüzken yapalım da şunu.
Ya oğlum her yer boş işte, yap bir yere ya.
Evin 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 yanına yapsın oğlum. Ama koka.
He he he, bura güzel sanki.
Evet, ne lazım abi? elli kalas, yirmi beş metal.
Oğlum metal lazımmış.
Ya oğlum sana onu dedim ya. Evin ya- şeyinde yazıyor diye.
Bende gözükmüyor lan o.
Lan çok zor okunuyor ama okunuyor. Sen ne dedin?
E şimdi.
Oda boyu kümes. He? Ha.
Ha bak sekiz tane kalas hazır.
Yok Mehmet, bende okunmuyor.
Allah çarpsın. Bak çimento, kalas. Senin ekranda gözükmüyor mu?
Oğlum on dört tane yapmışız daha ya kalas. Hemen elli yapalım bunu.
Sana onu dedim ya işte. Ben gidiyorum şey getiriyorum geliyorum.
Hızlı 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 keselim abi şunları.
Abi ben buraya atıyorum. Sen de şey yap. Yanına atıyorum. Ne lazım? Bunun için ne lazım abi? Altı kalas.
Ağaçları kesmeyin diyorlar. Biz ağaçları kesiyoruz ya.
Oğlum bunlar bizim şahsi ağacımız, bir şey olmaz.
Nerede lan ağaç? Tamam.
Oğlum getir getirsenize.
Geliyorum.
Ha, bu burada kaldı lan altta.
Ha bak getirdim bırakıyorum ha.
Tamam, oğlum yakına bıraksana ya.
Ya hem getiriyoruz hem fırça yiyoruz. Böyle iş mi olur ya? Al dibine bıraktım. Böyle iş mi olur lan?
Sağ ol.
Ne demek efendim? Ne demek? Abi ne? Koş sürekli tahta getiriyoruz. Böyle iş mi olur lan?
Şimdi ilk ne yapacağız abi?
Oğlum
Kümesi yapacağız.
kümesi nasıl yapacağız? Kümes için çimento lazım diyor ya.
Aynen kümese gel kü- kümes için şey lazım.
Oğlum metal lazım diyor ya, ne kü- şeyi.
Metal nereden bulacağız?
Metal mi nerede lan?
Metal nerede bulacağız amca?
İso bakıyorum İso. Nerede kümes?
Oğlum bu makineye ne oldu lan?
Benzinim bitti.
Yo var benzin. Durdu ama bu ya.
Benzin.
Ha, E'ye bas aç diyor. Kapat. Makineyi kapat.
Ahır kulübesi onu mu diyorsun? Metal on. Metal nasıl bulacağız lan biz buradan?
Met amca şu ben bak buraya şey attım. Kalas attım elli tane. Bu ne?
Nereye attın lan?
Şu benim, şu an benim önümde durduğum var ya.
He.
İçine doğru yanaş bak kalas on dört diyor. Ben buraya getir kalasları attım mesela.
Tamam ama metal lazım ya. Metal şurada vardı. Acaba o metali alabiliyoruz mu ki?
Şu kestiklerimizi de getirelim bir. Kaç yapıyor?
Aha. Oğlum çöpü kaldır yaptık ya. Allah bak yine yanlış yere girdik.
Oğlum içeride kaldı kalaslar.
Bu çöpü kaldır. Bu olmadı. Kalaslar kalsın ya. Ha, ona verince o bitiyor mu acaba?
Yok normalde sayıyordu saymadı. E'ye basmamız gerekiyormuş ya. İçeride kaldı baksana şurada.
Şu mu?
Onları alabilir misin?
Bakacağız şimdi.
Onları alırsan E'ye bas o şeyin üstünde.
Yok alınmıyor. Bu evi kim yaptı? Buradan taşısın bunu bir. Taşıyabiliyorsa. Allah cezanızı. Bir oyuna bulaştık. Şunları kaldırabiliyorsunuz mu ya? Ha çöp.
Metal ara amca metal.
Tamam tamam.
Abi bana kalas lazım.
Bu dur evi kaldırıyorum.
O. Kalas ne?
E, tamam al.
Bizim yıktıklarımız mı abi?
Yok yıktıklarımız değil ya.
Hehe. Oğlum bunları buradan kesiyoruz kalas oluyor işte.
Ha, kestiklerimiz mi kalas? Torbanın içi kalas mı mesela?
He.
Aynen.
Bu bak buraya getirdim bıraktım.
Amca tam ne yapacağımıza karar verelim.
Tamam dur ben şimdi söyleyeceğim sana. Baba hiç bilmiyorum ne yapabiliriz diye düşünüyorum ama.
Bak şeysiz. Çimento size alalım dedim. Dalga geçtiniz abi.
Dalga geçmedik. Belki daha sonra dedik. Allah be. Kaldırdık çöpü.
Abi iki, iki, iki tane daha lazım bana.
Ha biri çift şey. Al buradan kesik.
Sen ne yapıyorsun oğlum onlara?
Sen sen ne yapıyorsun?
Tarla.
Ne?
Bas.
Al. Nereye gitti lan bunlar?
İso sen hiçbirine üzerine atmamışsın ki oğlum.
A- attım hepsini üzerine attım.
Öyle üzerine atmayacaksın.
Oğlum E'ye basacaksın.
E'ye basacakmışsın.
Tam E'ye bastım.
Bak şimdi abi. Alıyorum bak şimdi bak.
Bunlar ne ISO?
Aldım. Tarla amca.
A sekiz bu. Bir tek bunu atmışsın.
Ha. Heh tamam.
Oğlum tarlada tam şeyin ortasına yapma lan.
E şimdi ne oldu?
Taşırız ya. Taşınmıyor mu?
Bilemiyorum ama
Ee, yok.
şuna bas ve yok et diyor. Bu ne? Tarla ne oğlum?
Dur bir dakika ben yap ben ben yaptım ya, belki taşırım.
Bir şeyler ekeceğiz oğlum işte.
Aa yok, ben de taşıyayım.
Abi ya var ya. Kanser olacağım ya. Yık yık.
Yok edeyim mi?
Et et. Ha ha.
Ha geri geldi.
Tamam güzel. Kalaslar geldi en azından. Sanki şöyle arkaya arkaya bir yere yapalım, anladın mı?
Aynen aynen kalaslar geliyor. Şş, la yemlik var burada.
Tamam tamam. Tamam kas buraya şey yapayım o zaman. Kalası buraya geri bırakayım. Heh, geri bıraktım.
Tavuklar için ne alabiliriz abi?
Şimdi tamam, şimdi ne yapalım abi? İlk oraya taşıyalım o zaman.
Karar verelim işte.
Bak. Prem, ha, bu tavuk kümesiymiş. Bu ufak tavuk kümesi. Tavuk kümesimiz var, onu geçelim. Köpek kulübesi de var, onu geç. Ahır diyor. Ahıra geç. Oğlum biz yatacak yer yok. Ahır kulübesi ama metal istiyor. on tane metal. Onu nereden alacağız?
O hırdavatçıdan alacağız kesin.
Ahşap duvar, ahşap temel nereden? Ahşap temel üçgen, ahşap temel. Ah, ahşap zemin abi.
Ha bak.
Ahşap zemin yapacağız önce yatmak için. Doğru mu?
Ne, yap- ne için?
Zemin, ahşap zemin ev için.
Ha sen ahşaptan olsun diyorsun.
Nereye kurayım abi? Ahşaptan, ha, ahşaptan yapalım işte. Nereye kurayım amcaoğlu?
Ev mi?
La, ha, zeminini.
Bu ne?
Şurası iyi mi abi şöyle?
Oğlum ya ben ahşap.
İyi iyi.
Kalas, kalas, kalas. Bunların hepsi kalas istiyor. Biraz daha kalasla
Ne o?
Ya buraya niye yer
çalışmamız lazım galiba. Bak yine sen kalas yapıyorsun. Ben sana ağaç getireyim, ağaç.
yerleştirmiyor?
Neyse ki.
Yerleştirmiyor. Allah Allah.
Getirsen amca, ben o zaman keseyim biraz daha.
Getirdim.
Makine makineyi bir çalıştırayım abi.
Makineyi çalıştır tabii ya. Koş oğlum. Başka işimiz kalmadı yemin ediyorum.
Hızlı hızlı amca, hızlı hızlı.
Tabii tabii bak koşuyorum. Bütün enerjimi buraya bıraktım.
Koçum. Oğlum biz iki gündür yemek yemiyoruz.
<laughs> Harbiden biz nasıl duruyoruz? Ramazan abi, Ramazan öyle düşün.
Yemek yemiyor ki mi?
Şu tavukların birini keselim bence. Oğlum getirmedin mi ağaç?
Arkanda.
Arkam nere? Şeye koysaydın.
Yok oğlum o değil şu lan.
<clears throat> Amcanın çiftliği de öyle kaldık ya. Böyle iş mi olur ya? Şu etraftaki çarçöpü temizle İso ya.
Bunlar niye
Abi gitti bize.
Meryem hoş geldin.
kurulmuyor ya?
Aga gitti bize tavuk aldırttı ya. Metal çimento alacağımıza gitti bize tavuk aldırttı ya.
Neymiş efendim? Tavuk şey oluyormuş. Bir...
Bir de diyor köpek alacağım diyor sizden habersiz. Ulan para mı var?
Lan oğlum para mı var? <laughs> Param mı var?
İt.
<laughs>
Abi şey kurulmuyor ya. Kafayı yiyeceğim. Dur bir dakika.
Dur ben kuracağım şimdi dur.
Kalk. Kalk.
Keresteleri Allah belasını. Açmayı bırakmadım ya. Bu ay, ay bu hafta sağlam bir şey yaşadık. Ondan dolayı bir hafta boyunca açamadım. Ama ve lakin yarın inşallah. Yarın değil, yarın söz vermiyorum. Bu hafta başlayacağım tekrardan. Bak görüyorsun, hamallık yapıyoruz biz burada evimiz için.
Bak biz de kesiyoruz burada.
Yok sana demiyorum lan. <laughs> TikTok'ta niye yayın açmayı bıraktın diyorlar da.
He. Ha, okey.
Aa, biz burada biz burada bu şu ağaçları kaldırabiliyoruz mu köklerini acaba? Oğlum ne?
Kalkıyor.
Nasıl kalkıyor kardeşim? <laughs> E, kestik, nereye gitti lan o? Daha ağaç getirmiyorum. Bu etraftaki şeyi temizleyeceğim ya.
Abi
Çar çöp bir şeyler işte.
yeter ya. Belim koptu ağaç kesmekten.
<laughs> Ay babanın düşmanları ya.
Abi o Saki nerede Allah aşkına?
Diğer, diğer tahta evi yıkıyorum.
Köpek almaya mı gitti lan?
Diğer, diğer tahta evi yıkıyorum.
Ne?
Oğlum yıkma yıkma.
Sen Allah cezanı versin. Tamam.
<laughs> Bak bak.
Bizi mahvettin zaten.
Yok yük çıkıyor. Yük yük. Yük çıkıyor.
Lan eline şey alırsan yıkarsın tabii.
Sen bizi mahvettin çocuk ya.
Vallahi bu çocuk mahvetti.
Sen bizi mahvettin ya.
Yemin ediyorum bak. Sen bizi bitirdin. Gerçek diyorum bak, bitirdin. Ha şurada bir direk var, onu da al şey yap. Ha?
Aa ben gidiyorum. Şu kümese bir bakayım ya. Yumurtalara.
<laughs>
Ya tavukları zapt edemiyoruz. Bakma kurban.
Allah cezanı vermesin ya.
Oğlum ne yapacağız?
Heh, yıktım abi şurayı komple. Oh be.
Bak oğlum burada metaller falan var. Bunları bir işe yaramıyor mu ya? Bizim çantamız falan yok mu lan?
Oğlum bak bu tavuklar ölecek he.
Niye yem vermiyoruz çünkü? Yem aldık mı biz?
Almadık da bir şey diyeceğim. Bu tavukları çıkaralım. Yumurtaları alalım bence bu sefer.
Nasıl girecek? Biri girecek yine içeri.
Ben girmem.
Ben <laughs> ben gireceğim.
Gir amca, üstü kapatınca açılıyor ya.
Aleykümselam.
Dışarı.
Şeyden Meryem ondan çalmadık ya biz bunu epeydir bir...
Bak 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 burada bir... Oğlum altın yumurta mı lan o?
Nerede lan o? Oğlum altın yumurta mı bok mu lan o?
Şurada. Bir baksana.
Sen, sen buraya nasıl girdin?
Gir. Nasıl girdim? Zıplayarak girdim herhalde. Hatırlamıyorum ki. Ya da alttan mı girdim? Kapa kapıyı aç
Dur şimdi ben gireceğim abi.
Ha şey şey tamam.
öyle gir.
Kapıyı açacağım. Ben kapının üstündeyken kapıyı kapatın.
Tamam hadi. Eğil.
Çık amca çık.
Kapat kapat sen kapat.
Oğlum eğil öyle yukarı atıyor.
Ha tamam gelme. Tamam işte içeri girdim.
Al, al yumurtaları.
Alamıyoruz ki.
Eğileceksin öyle alacaksın. Üstüne
Derisini yüz diyor oğlum.
yüz abi.
Sepeti getir abi. Oğlum dur dur.
Ya da yüz.
Sepeti sepeti.
Oğlum öyle atamazsın.
Bir dakika.
Çıkman lazım. At.
Çıktım.
Heh.
Nasıl çıktın lan? Sepete düzgün koy amca.
Aha yumurta bir koydum. E ile koydum. Bak içinde yumurta var diyor.
Tak.
Oo var var daha yumurta var.
Aynen bir.
Amca gir.
Ya yumurta var. Gir amca gir.
Kapat kapat. Lan kapat, tavuk kaçtı tavuk. Gel buraya.
Heh.
Yok yok kaçmadı.
Tamam tamam.
Amca hepsini alsana. Bir tane mi alabiliyorsun? Oğlum yere attı yumurtayı ya.
Ha bak aynen bunlar bok. Aa, yerime Allah cezanı. Ötekileri alırken attı. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin tekrardan. Baba bu çocuklar ölecek, bunları yem almamız lazım biz bunlara. Hop çıktım. Uuu çıktım ben.
Amca al sepeti içeri koydum ha. Geç içeri. Heh.
Oğlum bir şey kalmadı ki içeride.
Ha kalmadı mı? Tamam sepet içeride kalsın. Abi tavuk ölmüş. Abi ölmüş.
Lan ben mi ezdim yoksa?
Allah cezanı versin. Hayır.
İnanamıyorum abi tavuğu ezmiş ya.
Oğlum onun onun derisini yüz diyordu işte amca.
İçeride.
Al onu gir amca.
İçeride. Abi ezmiş tavuk. Ya silahım nerede lan? Nerede lan silahım?
Lan.
Hayır hayır hayır. Sakin ol.
Sakin ol, sakin ol.
Hayır.
Yeter lan.
Tamam, tamam. Şş, gel.
Neredesin lan?
Amca,
Sen misin?
<laughs> Gel beni kapat.
Sen misin lan amca?
amca onu çıkar da yiyelim ya.
Sen misin amca ha?
Kapat, kapat.
Amca sen misin?
Yok lan ben değilim oğlum.
Ha sen mi? Ha.
Amca kümeste. Vur
Eğil lan.
Aa
orada ölsün.
Eğil tavuktan özür dile.
çiğ tavuk.
Çık çık kümesten.
Al şuraya bıraktım bak.
Her
Ne yapacağız bunu biz şimdi?
Heh. Küçük yemlik ve küçük suluk yapın diyor Memati. Evet çekici açıyorum şimdi. Küçük yemlik ve küçük suluk. Bakıyorum Memati şimdi bir dakika.
Oğlum o.
Oğlum şeyi çıkarsan amca sepeti ya.
Allah.
Bunu sepete koyacağız bence.
Lan horoz çıldırdı içeride ha.
Küçük su çağırdı. Küçük su çağırdı. Ye, neymiş? Küçük yemlik yatak. Yemlik yatak. Heh. Şunu yapalım abi şuraya bir dakika.
Bırak.
Işığı tut amcaoğlu.
Bıraksana oğlum.
Heh, bıraktım abi şuraya.
Hadi.
Oğlum bu tavuklar
Altı tane kalas lazım abi.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben bir altı kalas getirip durayım.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Şurada bir bekleyin bir.
üstüne koyduk abi ya. Biz bunu ne yapacağız ki? Tavuğu.
Tavuğu soyun yiyelim abi.
Soydu zaten. Çiğ şu anda bir şey diyeceğim. Bu tavuklar da ölmek üzere ha.
Abi ya makine abi makineyi niye kapatmadınız?
Sepetin içine koydum işte.
Şey bitmiş. Benzini bitiyor makinenin.
<chuckles> Sanki benz benzin az da azdı.
Açık bırakmışım. Ya bak şiddet yapmayayım diyorum ama lütfen lütfen. Heh.
Hadi yap şu yemli oğlum ya. Yem yok ki, yemliği
Aa, e, bir, bir, tane
No.
yapsan ne olacak?
bir tane kalmış. Yem alırız abi hemen iki dakika gidip.
Ha, iki dakika gidersin.
Aynen Sako sen gider alır gelirsin ya iki dakika.
Gelirim ben ya, sıkıntı yok ya.
<laughs> Oğlum horoz çıldırdı ha. Oğlum bak çocuklara yem yapalım lan. Hadi lan.
Oğlum ölecek, ölecekler onlar da zaten bu gidişle.
Heh, yaptım abi, yaptım abi.
Yem doldur diyor. Tamam. Doldurduk mu?
A aferin.
Yem doldur deyince ne çıkıyor karşına? Aa, basılı tutuyorum.
Sıfır.
Gerizekalı. Olmayan yeme nasıl dolduracaksın?
Yani olmayan yemi nasıl dolduracağız İso?
Evet.
Şunu alayım.
Tamam.
Sanki sen o, o şey vardı ya.
Ne vardı abi?
Ee, merdiven falan aldığımız yer var ya, orada mı yem olur acaba?
Biz bunu nasıl dolduracağız? Yok yok, ekip benim
Markette mi olur?
Yemlik yatak, yemlik yatak, küçük su yatağı.
amcaoğulları hepsi.
Küçük küçük su yatağı da yapalım. Tavukları kümesinin içine koyalım abi bunları.
Abi az önce amca çuval buldu ya, o çuval yem.
Hemen bakayım. Mehmet amca
Yemin et.
Yemin et.
sen.
Gidiyorum. <laughs> Oğlum
Bok çuvalı dedik, yem miymiş o?
Aynen abi ya.
yem çıkmış üzerinde. Niye öyle bir şey çıktı? E nereye attık ki, bir de o var işte.
Sarı bidonda suymuş abi.
Burada burada amca burada.
Tamam, sarı bidonu aldım. Şurada çeşme şeysi var.
Hemen alıyorum ben de onu.
Oğlum ye çuval nerede?
Oğlum su bu, su burada.
Su bende bende.
Da kümesin içine koyacağını.
Onları kümesin içine koyuyormuşuz amcaoğlu bak bu arada.
Yaptıklarınızı.
Yaptıklarımızı.
Tabi tabi onları içeri koyacağız da.
Abi, yumurta şey. Amca gelirken bir tane kalas getirin be.
Oğlum elimiz dolu, nasıl getirelim?
Steam'de.
Tamam dur ben getiriyorum.
E buna su mu dolduracağız şimdi?
O zaman yumurta çantasını çıkaracağız mecbur.
Bu değil. Bu kalası ha.
Oğlum su hangisi?
Su bu galiba ya. Şu şu.
Oğlum su o değil ya, bence bu benim elimdeki, görmüyor musun?
Lan oğlum hayvanlar kafayı nasıl sokacak ona? O da böyle bir şey ya.
Abi amcaoğlu bir tane kuyu yapmamız lazım. Kuyudan su çıkaracağız.
Oğlum kuyu vardı.
O kuyu çalışmıyor.
Bu ne bu? Ha bak su doldur diyor. De bendeki su değil o zaman.
Oğlum bu mu?
Amcaoğlu senin e, sendekinin eline su dolduracağız işte. Şunu açtım. Hemen bir kuyu yapmamız lazım abi.
E'ye basıyorum. Ha, su yok amca.
Oğlum su nereden çıkacak?
Şuradan bakalım abi.
Şuralarda bir yerde su mu yok mu ya? Bunu elimde gezdiriyorum ben bir de. Allah ce...
Oğlum bundaki yumurtayı da gitmiş amca.
Nerede lan? Yok lan, yumurta içinde ya. Ha İso.
Sepetteki sıfır gözüküyor.
Ne lazım İso?
Kuyu.
Çimento lazım İso.
Aa, mecbur abi çimento gidip alacağız.
Oğlum yirmi tane diyor.
Çimento kaç paraydı lan? Çok paraydı oğlum.
Şuradan şeyi çıkaralım abi bir.
Sen şunu al.
Neyi?
Abi diğer tavuk da mı? Abi tavukların canları üstüne basınca gözüküyor.
He.
Evet evet.
Abi ben acil gidelim abi yemle çimento almaya.
Karanlıkta bir şey yok. İso sen şunu taşıyabiliyor musun?
Ne amca o?
Yem şeyini, kutusunu.
Ha yok, şu an taşımıyor lan.
O zaman onun içine kurup orada monte edeceğiz. Taşınmıyor oğlum.
Allah Allah.
Ben onu şey yapayım, bozayım.
Tamam boz sen, nasılsa şeyimiz var.
Abi hadi gidelim.
Abi.
Amca gelmesin, amca burada kalsın.
Her market.
Tamam hadi tamam.
Bakalım.
Ne?
Üç kişisiniz ya.
Ha?
Çadırda iki kişi yatabiliyor. Bir tane daha yatak alın. Uyuyun da sabah olsun.
Vallahi biraz öyle oldu ya tavuklara sabun.
Tamam yatak alma. Amca bir tane de yatak almamız lazımmış.
Kalas altı diyor. Ben de gidem kalas getirem ha.
Saki şu bidonları bırakalım ya.
Ha bidonları bırak abi.
Yatakları niye alıyorsun oğlum? Niye yatak alıyorsun?
Bırak oraya gitsin abi. Çadır iki kişilik ya.
Amca uyuyunca hemen sabah oluyormuş.
Ha bak o güzel o zaman. Oğlum niye bir tane alıyorsun sen? Ben
Amca sen o amca o kuyunun şeylerini halletsen.
Ha bak şu uzunlarmış.
onları halletmeye çalışıyorum.
Tahtalarını falan.
Tahtalarını halledeceğim.
Biz de
Şimdi biz
İnşallah.
çimento alalım.
yem için markete mi gideceğiz abi?
Aynen.
İki tane. Koş oğlum koş. Zaten bütün oyun koşmakla geçti. Bu arada saat kaç? yirmi üç on dokuz. Güzel. Ona lan gökyüzüne bak.
Gel bir şey yok onda, tamam. Bir şey diyeceğim. Saki hemen gidelim abi.
Heh.
Ben gidiyorum abi. Çıkabilir miyiz buradan?
Yanın, yanındayım yanındayım hadi. Tavuklar ölecek ya neyse.
Arif vallahi biz de öyle dedik de şu an var ya, bu bizi iyice ne şey yapıyor. Ge- sabah bir olsa da oğlum o değil de sabah olma.
Oğlum fena sarıyor ya. Oğlum ne yapıyorsun? Gitsene.
Market burada gözüküyor. Burası şurası market. Ha burasıymış abi.
Bura işte.
Tamam.
Şu an yayında kaç kişi var? Ben hiçbirini görmüyorum ha. Ben niye buraya geldim? Ben buraya gelmeyecektim ki. Şu evin içinde ışığı kapatıp açsam nasıl olur?
Evet. Abi nerede?
Heh tamam.
Su deposu diyor amcaoğlu. otuz T L su deposu varmış bu arada.
Yemlik yemlik.
Saki, Saki köpek alalım mı?
Bu bu bu. Yok yok al, almayalım almayalım.
<laughs>
Oğlum buğday çuvalı diyor bak buğday.
Onu mu alacağız dersi?
Al al al.
He otuz.
İso sen yemlik mi aldın? Küçük yemlik yalak.
Alsana.
Oğlum yalak.
Saki alsana onu.
Tamam.
Buğday çuvalı al.
Şu yemlik.
Kaç kaç tane alalım?
İki tane al şimdilik ya.
Çanağı.
Tamam iki tane alayım.
Lamba.
Aşağı
Hadi üç tane aldım.
Peynir için saklama kabı.
aşağı in.
Oğlum çok da alma.
Sen tarla yaptın ya.
Çimento da alacağız.
He.
Bunlar ekiliyor onlara.
Çimento pahalı.
He, tarlaya ne ekelim abi?
Karpuz, en ucuz karpuz alın. Karpuz paranız yok. Karpuz alın.
Tamam.
Efendim.
Sepete ekle birkaç tane. Tam fazla ekleme.
Üç tane de karpuz alalım.
Tamam bekle şimdi bekle.
Sıkıntı yok ya, dört olsun.
Aşağı in bir.
Meryem burada mı? Meryem burada olmayabilir.
Aşağı in bir. Gözümde görmüyor ki.
Gübre.
Sulama eklemeniz lazım onlara. Burada yukarı çık bir.
Kameram nasıl Arif?
Suluk mu arıyorsun sen?
Su, as, şey,
Şu körük değil mi acaba? Yok.
yok lan o arı şey.
Yemlik yalak. Küçük yemlik, yemlik yalak.
Yem üretimi diyelim Memati.
Yem suya tıkla yukarı.
Ya
Sersemletici.
Yukarı yukarı yukarı.
Memati.
Yani yem ve su.
Bu da su deposu. Su var herhalde içinde. Bilmiyorum da bir tane alıyorum.
Memati.
Yani Memati diyor.
Memati şu adama.
Ha Memati söyle. Murat.
Söyleyeyim.
Biz para
Ya
Adamsınız.
biz parayı nereden kazanacağız?
Ben bilmiyorum onları.
Memati parayı nereden kazanacak?
Ne yapalım gece kendimizi mi?
Amına koyduklarım bir şey yok ki üretmediniz satasınız bir şeyinizi.
Nereye satıyoruz peki? Üretince?
Buraya da satabiliyorsun da.